Sürekli yasak olan evlilikler vardır. Çok sorulan, üvey annemle evlenebilir miyim? Haramdır. Öz ve üvey anne aynıdır. Yani annemiz rahmetli oldu. Babamız bir hanım aldı. Bu bizim artık alenen ne oldu? Öz bir öz anamız oldu. Onunla evlenilmez. Öz ve üvey kızlar, bir hanımla evlendik. Onun da kızı var. Zaten öz kız kendi kızımız. Hanımla evlendik. O da bizim ne oldu? Kızımız. Hanımımız ölse de onunla bizim evlenmemiz haramdır. Öz veya üvey oğul ve kızları hanımla evlendik. O hanımın çocuğu bizim neyimiz oldu? Çocuğumuz. Onun da çocuğu oldu. O bizim artık neyimiz? Torunumuz. Onunla ebediyen evlenilmez. Bir diğeri öz